Herkese merhaba. Bugün on bir Mart ve sizlerle birlikte piyasa değerlendirmesini yapacağız. Bitcoin'e, Ethereum'a bakacağız ve diğer altcoin'lerin de ne durumda olduğunu genel olarak konuşacağız. Bakalım piyasa bugün nasıl? Aslında e, piyasada bugün biraz e, kırmızılık var, yani düşüşler gözlemliyoruz. Ama yedi günlük overall'da genel durumda e, hala yükselişler devam ediyor. Bunu söyleyebiliriz. E, hemen Bitexen'deki son yirmi dört saatlik değişimlere bakalım. Hangi kripto para neyi yapmış? E, kripto paraların hepsini, hepsinin üzerinde analiz yapmasanız da hepsini takip etmenizi kesinlikle öneririm. Çünkü e, teknik analizde çok fazla kripto para olduğunda e, evet algımız dağılabilir ama fırsatlar her zaman devam ettiği için de piyasayı çok ciddi anlamda yakın takip etmek gerekiyor. Bugün de Q K C yirmi dört saatlik değişimde en çok getiriyi sağlayan kripto para olmuş. Bunun dışında listemizde değişik kripto paraları da son zamanlarda ön planda olmayan kripto paraların da yükseliş yaptığını görüyoruz. Ancak piyasanın genel haline baktığımızda bir düşüş düşüş söz konusu ve bu düşüşlerde genellikle yüzde beş ila on arasında konumlanmış durumda. E, dünkü yükselişlerin ardından bunu aslında biraz normal olarak karşılayabiliriz. Evet, baktığımızda yedi günlük değişimlere baktığımızda son yedi günlük, e, evet Chiliz'in yine yüzde yüz yirmi üçlük artışla devam ettiğini görüyoruz. Son yirmi dört saatte de yüzde beşlik bir artış göstermiş. Ancak son yedi günde yüzde seksen dokuz kazandıran e, D O G E, dün yüzde on beş düşüş gerçekleştirmiş. Yani piyasa biraz e, kazandıklarını yatırımcılardan geri aldığını söyleyebiliriz. N K N vardı, çok e, yüksek bir getiri oranı vardı. O da yüzde onluk bir düşüş gerçekleştirmiş. Şimdi piyasanın hemen de e, CoinMarketCap'teki verilerine bakarsak da dün de sizlerle birlikte bakmıştık ne durumda olduğunu. E, öncelikle Bitcoin'in dominansının arttığını görüyoruz. Piyasa hakimiyetinin arttığını görüyoruz. yüzde altmıştı dün, bugün yüzde altmış bire çıkmış ve Bitcoin'in de dün gerçekleştirdiği fiyat hareketinde biraz yükseliş gerçekleştirmişti ve herkesi yeniden umutlandırmıştı. Burada da yine dominansın hareket ettiğini görüyoruz. Aslında artış gerçekleşse de biraz da düşüş hala devam ediyor gibi bir görüntü var. Burada karşımızda hemen yakınlaştırırsak son zamanlarda neler olduğunu. Evet. Buradaki e, sizin de görmüş olduğunuz üzere şurada bir e, arz bölgesi var. Burada bir e, talep bölgesi var. Burada bir talep bölgesi var ve talep bölgesinden e, yukarı doğru bir e, yükseliş göstermeye başlamış Bitcoin piyasa hakimiyeti e, Temmuz'un on ikisinden beri. Evet, buradaki e, şurada bir bölgemiz var. Bu bölgenin üzerine çıkması halinde Bitcoin dominansında da ciddi hareketler gözlemleyebiliriz. Burada da e, dün diğer kripto paraların E, piyasa hakimiyeti yükselmekteyken bugün bir düşüş görmüşüz Ethereum'la birlikte. Yani Bitcoin piyasayı dün eline almış, bunu söyleyebiliriz. Hakimiyet kurmuş. Şimdi e, Bitcoin'in hareketine bakacak olursak bu bir saatlik grafik var önümüzde. E, bu da takip ettiğimiz grafik, değiştirmediğimiz grafik. Burada bir kanalımız vardı. Bir e, kama görünümlü e, yükselen bir kamamız vardı. E, bir düşüş trendinin ardından gelmişti ve e, hemen de daha uzun vadede takip ettiğimiz bir kanal vardı. Bu kanalın da e, üstünden trade range dediğimiz, e, bizim E Q dediğimiz tam orta noktasından bir e, kabullenme görmemiş. Piyasa bunu kabul etmemiş ve burada görmüş olduğunuz üzere iki tane majör trend dönüşü noktası var. Bir şu mumumuz, ikincisi de bu mumumuz. Yani burada aslında bir ikili tepe görünümü mevcut. E, bu kuralları sağladığı için de buradan bir düşüş gerçekleştirmiş ve bu düşüşle birlikte de bir önceki gelen trendin üst çizgisinden e, şu an e, mum hala devam ediyor. Bir takip, e, bir tepki aldığını söyleyebiliriz. Bu noktada da şurada bakarsanız da bir trend dönüşünün ardından başka bir trend dönüşü, başka bir trend dönüşü de burada düşüş yönlü. Burada bir yükseliş yönlü trend dönüşümüz var. Burada da bir düşüş yönlü. Şu anda da bir yine bir trend dönüşü var burada. E, minör trend hareketleri bunlar. Bunun ardından da e, büyük ihtimal ufak bir e, swing daha yapacaktır. Hareket gerçekleştirecektir. Tabii ki burada önemli olan nokta, bir dönüş gözlemleyebilmemiz için önemli olan nokta buradaki e, bu mumun kapanışının üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi olacaktır. Aynı zamanda şurada baktığımızda şurada da bir e, red yemişti e, Bitcoin. Burada hareketten görebiliriz. Burada da aynı şekilde bir red var. Acaba burada bir kanal oluşumu gözlemleyebilir miyiz? Bunu takipte etmemiz lazım. Yeni bir kanal oluşturabilir mi? Çünkü burayı destek olarak edindiyse, artık net bir destek olmuşsa e, hedefleyeceği bir sonraki destek noktası da bu bölge olabilir diye söyleyebiliriz. Bitcoin'deki genel görünümümüz bu şekilde. Eğer Bitcoin elli beş bin bandından yeni yukarı bir hareket gerçekleştirirse burada bir satış bölgemiz var. Bu satış bölgesini kabullenip yatırımcıların artık bunu bir üst kademede işlem yapmaya kabul ederse evet, o zaman altmış binler konuşulabilir. Ama bu bölgeye ulaştıktan sonra bir red gerçekleştirirsek bir önceki destek bölgesine de bir hareket gerçekleştirecektir Bitcoin. Bu noktada da haberleri takip etmemiz mantıklı olacaktır. Ne gibi alışlar göreceğiz? Bunları da önemli takip etmeniz. Bunları da tabii ki Bitexen'in haber akışı kısmından görüntüleyebilirsiniz Research'ten. Hemen size de şunu gösterirsem burada da haber akışlarımızdan nelerin olduğunu gözlemleyebilirsiniz.
Şimdi Ethereum'a geçelim. Ethereum'da piyasa hakimiyetinin arttığı bir e, görüntü var karşımızda. E, yüzde pardon düştüğü bir görüntü vardı. E, burada çizdiğimiz kanal hala devam ediyor. Hatta çizdiğimiz kanalın üzerinden e, ikinci temasında dün gerçekleştirmişti. Bugün de bir üçüncü temas gerçekleştirdi. Artık burada bir yataya sarış hareketi görüyoruz. Burada bir trade range oluştuğunu görüyoruz. Tabii ki net bir çizim koymadım ortaya ancak e, burada bir e, yatay bir bant gerçekleştiriyor. Bu yatay bantta da şunları gözlemliyoruz. Evet, bu bölgeden e, kabul edilmemiş. E, alıcılar tarafından artık e, fiyatın pahalı olduğu düşünülmüş ve bu noktada da gözlemlediğimiz gibi bunun altına da düşmesi istenmemiş. Buradaki fitillere baktığımızda alıcıların da kuvvetli olduğunu görüyoruz şu noktada. E, burada yataya sarış devam etme ihtimali e, mevcut. E, ancak bundan sonra büyük ihtimal bir yön tayini gelecektir ve bu yön tayini kanalın aşağısına ya da üstüne doğru hareket olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak şuraya baktığımızda geriye dönük bu noktanın nereye tekamül ettiğine baktığımızda evet, başka bir e, noktada geriye dönük e, bir red konusu var. Tam da kanalın üstüne oluşturan ve büyük kırılımın gerçekleştiği, uzun vadede takip ettiğimizde bu büyük kırılımın gerçekleştiği noktayla karşı karşıyayız. Aynı zamanda buraya baktığımızda geçmişte de bu, bu noktanın güzel bir alıcıyla buluştuğu nokta olduğunu da gözlemlemekteyiz. Tabii ki eğer bu noktada alıcılar ve yani bizim e, boğa oyuncuları dediğimiz oyuncular fiyatın yükselmesini isterse burada bir satış bölgemiz mevcut. Bu satış bölgesi de dikkat edilmesi gereken bir nokta, aynı Bitcoin'de olduğu gibi. Ancak e, Bitcoin ile Ethereum'un arasındaki şu an e, korelasyona baktığımızda Bitcoin piyasa hakimiyetini artırırken Ethereum'un da bir düşüş gerçekleştirdiğini gözlemlemekteyiz. Ayrıca şuradaki dört saatlik grafiğe baktığımızda da şunu görüyoruz. dört saatlikteki yatay bu bant içinde satış mumlarının çok daha hacimli olduğunu görüyoruz. Her ne kadar dört saatlik yani bir, bir, bir saatliğe kıyasladığımızda daha makro, daha güvenilir bir analiz verir bize. Burada şu hareketin bir trend dönüşü olmadığını biliyoruz. Çünkü mum kapanışları, yani açılışı ve en düşük fiyatı bir önceki satış mumunun altında değil. Bundan dolayı da gerçekleşen burada bir swing hareketi gerçekleşmiş ve fark edersiniz ki bu swing hareketi tam e, buradaki büyük satış mumunun orta noktasından, hatta büyük ihtimal altmış bir noktasından bir dönüş gerçekleştirmiş mumun kapanışı olarak baktığımızda ve ardından yine güçlü bir satış gelmiş. Burada hala dört saatlik ver, e, makro görünümde şunu söyleyebiliriz. E, satıcıların şu, şu aralıkta kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Keza bunun altında e, bu şekilde bir kapanış gerçekleşirse piyasada kötü durumlar oluşabilir. Yine kırmızı bir piyasa görebiliriz ihtimali söz konusu olarak karşımıza çıkıyor.
Ancak e, burada bir olumlu senaryo karşımıza çıkarsa da hedefleyeceği nokta evet bu kanalın e, üstü, ardından büyük ihtimal bir retest olarak karşımıza çıkabilir ve devamında da tabii ki tüm senaryolar olumlu giderse evet burada da şöyle bir yükselen kanalımız var. Bunun üzerine çıkmaya çalışacaktır Ethereum. Şu anda Ethereum'da gerçekleşecek bu e, E I P bin beş yüz elli dokuz güncellemesiyle birlikte beklenen Ethereum geliştirme e, tekliflerinden bir tanesi gerçekleşirse Ethereum'un arzının azalmaya başlayacak olması ve madencilerde gerçekleşecek köklü değişikliklerle birlikte fiyatta da olumlu etki yaratabilir. Onun için tüm bunları derlediğimizde Ethereum'un fiyatını da yakından takip etmeliyiz ama burada haberlerin de etkisinin daha büyük olacağını söyleyebiliriz. Çünkü Ethereum'a güvenin artık diğer ortaya çıkan DeFi projelerinden ayrışması gerekiyor. Çünkü işlem ücretleri çok arttı. Bunun düşmesi gerekiyor. Ethereum'da şu anda ortalama işlem ücreti on iki dolar olarak karşımıza çıkıyor. Bunların azalması gerekiyor ve daha ölçeklenebilir bir kıvama ulaşması gerekiyor. Tabii ki ölçeklenebilirlik iki bin yirmi birin sonunda ortaya gerçek koyulması beklenen, aktif olması beklenen Ethereum iki sıfır ile birlikte geleceği söyleniyor. Ancak iki sıfıra kadar da bir fiyat beklentisi oluşabilir. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Evet, Bitcoin'i, Ethereum'u takip ettik. Piyasa hakimiyetine baktık. Bugün piyasanın bir düşüşte olduğunu söyledik. Ancak yedi günlük genel düzende piyasanın artışta olduğunu da biliyoruz. Evet, bunu da bu videomuza burada sonlandıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Bitexen Araştırma ekibinden Agah. Bitexen'in araştırma sayfasında research nokta bitexen nokta com'dan takip edebilirsiniz. Sizlere de şöyle gösterecek olursam videomu kapatmadan haber akışlarımız, akademimiz ve araştırma sayfamızda incelemeleri, raporları ve podcast serimizde bulabilirsiniz. Piyasanın temel analizini takip etmek istiyorsanız, neler olduğunu hikayesel anlamda ve gelişmelerin yorumlarını merak ediyorsanız kesinlikle podcast serimizde takip etmenizi öneririm. Beni dinlediğiniz için tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.